Sorma anne. Mahvoldu kız. Sabaha kadar ağladı.
Söyle de fazla harap etmesin kendini. Aa tamam tamam. Sorun değil tamam. <laughs> Tamam kızım, ne zaman isterseniz olduğu kadar fazla yormayın kendinizi.
Anne?
Bak Cüneyt'in de selamı var.
Ha, tamam tamam anladım. Sonra konuşuruz.
Kolay gelsin.
Ne dedi? Geliyorlar mıymış?
Yok oğlum, kahvaltıya beklemeyin dedi. İşleri daha bitmemiş.
Nereden çıktı şimdi bu iş? Yardımcısı yok mu Yıldız'ın? Feride'yi niye götürdü?
Oğlum kadın işi bırakmış. Yıldız da <laughs> enişten gelmeden büyük bir temizlik yapmak istedi. Feride de ona kıyamaz bilirsin.
Anne. Babamla konuştun mu?
Yok oğlum. Konuşamadım. Dün akşam cinleri tepesindeydi. Canım sen de sık boğaz edip durma adamı. Uygun bir zamanda söyleyeceğiz işte, acelesi mi var?
Hem de çok acelesi var. Feride ile evleneceğiz bir an önce. En iyisi ben konuşayım.
Hayır sakın. Yani oğlum babanın dilinden ben anlarım. Öyle değil mi? Bak akşam konuşurum, sen merak etme. Hadi Cüneyt. Kahvaltı yapmayacak mısın? Baban söylenir şimdi sofrada kimse yok diye. Mehmet Kemal de çıktı sabah erkenden.
İşim var anne, söylersin.
Kestirip atmanın kime faydası var Feride? Vazgeçecek değilsin ya. Seviyorsan savaşacaksın.
Osman amcayı benden daha iyi tanıyorsun Yıldız abla. Dün nasıl bağırdı duymadın mı? Neler söyledi? Haklıydı da. Cüneyt kim, ben kim?
Ah, böyle konuşma. Ne biçim laf o?
Osman amca asla izin vermez evlenmemize. Onu iyi tanıyorsun Yıldız abla.
Feride, babamı tanıyorum ama kardeşimi de tanıyorum. Cüneyt ne pahasına olursa olsun bırakmaz seni. Babama rest çeker yine de bırakmaz.
Ben aralarının bozulmasını istemiyorum ki. Benim yüzümden olay çıksın istemiyorum.
Aa, Cüneyt.
Abla? Niye bu kadar şaşırdın? Ne yani şimdi ben ablama gelemez miyim?
Aman saçmalama, geç içeri.
Feride nerede?
Hoş geldin.
Feride?
Özledim seni. Kimseye haber vermeden çekip gitmişsin. Onca şey oldu bir konuşamadık. Abla nereden çıktı şimdi bu temizlik?
Benim eve gelen yardımcım işi bıraktı da o yüzden iş başa düştü.
Abla, ben Feride'yi biraz kaçırsam?
Yok Cüneyt. Çıkamam ben dışarı.
İyi de iş bitmiş gibi duruyorsun.
Hayır, daha bitmedi.
Bitmedi. Daha odalara geçmedik bile. Ama Ferideciğim sen çıkmak istiyorsan çık, ben hallederim.
Yıldız abla, seni yalnız bırakmam.
Tamam. Nasıl istersen. O zaman biz de kahveleri burada içeriz. Ablacığım, bir kahve ısmarlamayacak mısın kardeşine?
Ay tamam, ben hemen yapıyorum.
Gel. Neyin var senin? Annem babamla konuşacak diye çekindiğin için geldin değil mi buraya?
Yo. Yıldız abla için geldim işte.
Feride, korkma. Her şey çok güzel olacak. Babam seni seviyor biliyorum. Sorun çıkmayacak. İşten çıkarken ararım seni.
Tamam, olur. Ama ben belki erken giderim.
Ne demek o? Geleceğim ve eve birlikte gideceğiz. Feride, bak korkularını ve çekincelerini anlıyorum. Ama bunların yersiz olduğunu göreceksin. Babam da diğerleri de birlikteliğimize destek verecek. Akşam gelir alırım seni. Anne?
Cüneyt?
Sen burada mıydın oğlum?
<laughs> İşe gitmeden bir uğrayayım dedim.
Feride bende ya, onu görmek için gelmiş. Tabii temizlik işi de yarım kaldı.
İyi.
E söyleseydin birlikte gelirdik. <laughs> Yoksa sen de mi temizlik yapacaksın?
Evet oğlum. Onlar temizlik yaparken ben de birkaç kap yemek yapacağım.
Ha. Tamam. O zaman kolay gelsin size.